He, geliyor mu buraya? Hadi. Stüdyoda bekliyorum seni. He. Hadi görüşürüz. Caniko. Evet. Bir numarada aradım. Numarayı aradım. Bir kadın çağırdım. Hmm. Sarışınmış. Güzel böyle. doksan, altmış, altmış beşmiş gerçi ama doksan, altmış beş, doksan gibisine geliyor. Yani bakalım. İlk defa göreceğim kızı. Kadını. Stüdyoda, stüdyoya geliyor. Alo. Ha, geldi mi? Ne? Girsin. Sus ya. Girsin girsin. Eminim girsin. Hadi. Hadi hadi kapatıyorum. He. Tamam. E, gelmiş. Çağırın. Çağırın stüdyoya. Çağırın gel.
Alo Caniko. Ne haber? Cicim.
Sen kimsin lan?
Beni çağırmadın mı?
Fat...
Aslanım benim.
Fat...
Çağırmadın mı beni?
Sen Fatma mısın lan? Sen Fatma mısın lan?
Evet. Tosun Fatma. Ben Tosun Fatma'yım. Gel buraya Caniko.
Lan kim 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 koydu buraya bu, bu stüdyoya kim çağırdı?
Caniko.
Lan ben mi dedim lan çağırın?
Can. Caniko.
Lan
Gel buraya.
<laughs> Allah cezanı.
Caniko. Caniko gel buraya. Gel. Otur yamacıma. Gel şuraya yamacıma.
Sen kimsin? Sen şimdi la
Gel şuraya. Gel şuraya. Para ödemedin mi sen benim için? Gel şuraya lan. Gel gel. Gel. Ha. Ne oldu? Beni çok beğenmedin herhalde.
lan lan.
Beni çok beğenmedin herhalde. Ne? Ee. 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 Ne yapıyorsun?
Stüdyodakiler nerede?
Sizinkileri hepsi bayılttım. İşini şimdi rahatça yapabiliriz. Gel şuraya. Gel şuraya. Ee.
Bırak, bırak.
Gel şuraya.
Dur, sakin olalım. Sakin olalım.
Beni niye çağırdın? Beni niye çağırdın?
Sakin olalım.
Beni seks hotline'dan çağırdın. Niye çağırdın?
Sen, sen erkek değil misin lan sen?
Neden çağırdın?
Sen erkek değil misin lan?
Yarı erkeğim. Transım. Beni çağırmadın mı? Beni çağırmadın mı?
Ben çağırmadım. Vallahi ben çağırmadım.
Sen çağırdın.
Vallahi ben çağırmadım.
Çağırdın.
Hasan çağırmıştır ya, bizim Hasan.
Hasan, yalan atma, Hasan da kim?
Hasan bizim temizlikçi Hasan ya.
Ama beni istemiyorsan niye çağırdın? Poku pokuna mı giydik şu donu üstüne?
Yo.
Ha şu gözlüğü de taktık işte ibne gibi.
Bu kazgöç ne ya? Önce bir...
Beni de kazıkladılar. Temizlikçi diye çağırdılar, ibne olarak çalıştırıyorlar seks hotline'da. Ya abi iyi ki sana rastladım.
Yo.
Ne oldu, ne zor iş.
Yo yo.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Ben gidiyorum iş yerine, arıyorum. Alo, temizlikçi lazım. Diyorlar otur bu telefona. Git temizliğe. Diyorlar giy şu kılığı. O adam da hı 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 yeah yeah. Ben baktım ana. Ama bu temizlikçi iş mi?
Sen...
Temizlikçi işi mi bu?
Ha, anlıyorum ya.
Neyse. İyi ki sana rastladım abi.
Ya dertleşiriz ya.
Ee, ee nasıl?
Çay maç filan. E, iyi ya.
Nasıl? Hadi He?
Nerelisin sen? Neresin?
Ya hiç sorma ya.
Köyden mi? Nereden mi geldin yoksa ya?
Anam beni doğurduktan sonra kerhanenin önüne bırakmış. Kerhanenin önüne.
Yapma.
Benim anam bir orospuydu. Kerhanenin önünden beni almışlar içeri.
Orospu mu?
Annem de oradaki bir hayat kadını beni büyütmüş. Hayat kadını. Pezevenk de benim babamdır. Evet. İşte benim geçmişim. Ama ne yapacağız? Yapamazsın. İşte şöyle böyle geldik buraya. Çalışıyoruz. Ekmek parası işte, ne yapalım.
Yani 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 yani. Yani.
Sen ne yapıyorsun iş?
Ya ben de iş güç yani iş filan.
Karın yok mu?
Karı var karı. Çocuk.
Utanmıyor mu böyle numara aramaya? Utanmıyor mu?
Yo ben ne bileydim ya. Ben ne bileydim ya. Ben ne bileydim ya.
Ya.
Bilseydim ben ya. Böyle böyle şey ya açmayın bak.
Evet.
Biz burada televizyondayız yani.
Abi ya. Ben böyle şey hiç sevmem. Karıyla evlendin.
Ben kurtarmayayım.
Karıyla evlendin.
Yani.
Zamparalık yapma. Bir daha gördüm yakarım ha. Çizerim. Çizerim. Bütün pezevenkler, tüm kerhaneciler benim arkamda duruyor. He, onu aklında tut. Bir daha seni görürsem yakarım. Yakarım, anladın mı? Yakarım. Gözümü kırpmadan yakarım. Ya he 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 he. Ya dilini mi yuttun?
Yo ben ne diyeceğimi şaşırdım kardeş.
Ya ya ben bırak şu işleri ya. Ben de zaten ya ben nereden bileyim ya.
Nasıl geldim bu işe ya? Nasıl geldim bu işe ya?
Ben de hayatım bu mu? Hayatıma sıçayım.
Nasıl geldim bu işe ya?
Sıçayım şöyle hayatı.
Allah'ım ya.
Allah ya. E, sen nasıl çocuk çocuk?
İyi de
Ne yapıyorsun bu akşam?
evdeyim yani. Evde hanım falan bir şeyler yapıyoruz işte.
Ee, hanım da.
Hanımla yani.
Çocuk çocuk ne yapıyor? Okulda mı?
Ne okulda. Ben de yani şey Viagra kullanıyorum, Viagra.
E. Oo iyi mal.
Hanım da hanım hanım da on dakikada uyuyor lan.
Ben de çok kullanırım, iyi mal.
Ulan on dakika olur mu on dakika ya?
Olmaz.
on dakika ya.
Olmaz.
Sen de beni anla ya kardeşim ya. Onun için bu numaraları arıyorum.
Sana bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Şu karılar hepsi vicdansız.
Yani ya. Lan oturuyoruz karıcığım. Ben geldim eve yorgunum filan.
Değil mi? Adam bekliyor karıcı.
Giriyor, giriyor on dakikada uyuyor. Böyle olur mu yani? Böyle bir şey olmaz yani.
Olur mu ya? Olur olmaz ya abi. Olmaz ya. Ben hayatım benden de daha betermiş.
Yani ya. Onun için bu numara yani yanlış anlama.
Ben de bari makine gibi çalışıyorlar maşallah. Makine gibi.
Var mı sende?
Var makine gibi.
İyi ya.
Makina.
İyiymiş ya. İyiymiş valla.
Durmadan beş saat. beş saat işliyorum ha. beş saat. Durmadan.
Pitbull gibi.
Ye. Pitbull gibi. Ye. Durmadan makine gibi. Tak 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 tak. Sen bir defa gel bizim eve. He.
Uğrarım bir gün yani, uğrarım elbet.
İşin olmasa uğrarsın.
Vaktim olursa. Gene, gene bu, bu zamanlar çok işim var ya.
Evet doğru.
Yani.
İş güç.
İş güç.
Makine gibi tak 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 tak.
Tabi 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 tabi.
Makine tak tak tak.
Tabi.
Bir de bir ça bir de bir çağırıyor, bir bağırıyor.
Lan nerede kaldın?
Anam yandım anam. Bir bağırıyor ha.
Lan nerede kaldınız lan?
Bir bağırıyor. Hele geçen hafta. Öldü karı, öldü. Öldü, öldü. Öldü.
Yapma ya.
Patladı, patladı. Kıpkırmızı oldu. Ben yok karı, karı avrat dedi, avrat. Durayım, durayım. Yeter, yeter. Yok yetmez, yetmez. Devam, devam. Daha gelmiyor, daha gelmedim. Ondan sonra devam. Beş dakika sonra zaten patladı.
Patlattın yani.
Hı hı.
İyi patlattın yani.
İyi pat. Ya, ne yapar? Zaten beş beş tane daha var. Ha birisi var, gitti ha gitmedi. Geçen de de birisi.
Ne? Beş tane.
E.
Beş tane var.
E.
Sende beş tane var.
Var.
Vallahi iyiymiş işin ya. İyiymiş işin ya.
Hele bir ikiz var.
Ay ya.
Abo. Birisinin e, bir ay önceydi. Amerika'ya uçtuk.
Orada bir otelde otele gittik.
Vallahi bir kabul Vallahi bir kabul etmem.
Otelde de makina gibi işliyorum. Makina gibi tak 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 tak.
Özür dileriz.
Ondan sonra siz git.
Program bitti yani. Bitti.
Programımız bitmiş.
Bitmiş.
Bitmedi.
Rek
Bitmedi.
Yok
reklam
Bitmedi lan.
yok.
reklama girmeliyiz beyefendi.
Bitmedi lan. Bitmedi lan.
Reklama girmeliyiz.
Bitmedi lan.
Başka zaman ararız lan. Çık lan lan.
Çekiverdi. Çekiverdi.
Kim lan lan Allah. Çak.
Çekiverdi.
Çakacağım bir tane ya.
Çekiverdi lan.
Ben senin numaranı veririm.
İyi tamam.
Bir gün dertleşiriz. Şimdi stüdyoda kapatıyoruz yani.
İyi tamam. Çağırırım ikizi.
Yoksa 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 konuşuruz.
Ha tabii canım. Tabii.
Yoksa konuşuruz.
Tabii canım. Tabii. Konuşuruz.